Günaydın Hamburg.
Günaydın Hamburg. Şimdi neredeyiz? Hamburg'a geldik. Ee, daha şehri gezmedik. Aslında sizinle birlikte keşfedeceğiz ama ilk izlenimimizi söyleyelim. Burası çok çok güzel bir şehir. Niye Kuzey'in Venedik'i dediklerini geldiğimiz anda anlamış olduk. Bugün ne yapacağız?
Bugün şöyle bir değişiklik yaptık ve Hamburg'un sokak lezzetlerini deneyeceğiz. Ama bir farkla bugün kendimize bir limit koyduk. Bu limit ne?
yirmi beş euro.
yirmi beş euroluk bir limitimiz var ve Hamburg'un sokak lezzetlerini deneyeceğiz.
yirmi beş euro olduğunda duracağız. Bakalım yirmi beş euroya neler yemişiz.
<laughs> Sonrasında açız.
<laughs> Hayır hayır, çok şey var yirmi beş euroya yiyecek. Şimdi nereden başlıyoruz?
<laughs> Şimdi evet, kahvaltı yapacağız.
Pastaneden tabii ki, bakery'den yani.
Şu an saat sekiz.
Çok açım. Çok açım. Şimdi ne aldık onu söyleyeyim. Bu Franzbrötchen, yani buranın tarçınlı çöreği gibi düşünebilirsiniz. Biraz kruvasana benziyor ama onun böyle bir tık daha şekerli versiyonu gibi. Ben bunu bayağı seviyorum bu arada. Bir de kahvemiz var. Tadına bakayım hatta, şu an bayağı açım.
Alman kruvasanı mıdır?
Hı hı. Hmm, bayağı iyi. Ki normalde ben
Kruvasan gibi mi peki?
kruvasan gibi ama kruvasanın biraz daha katısı. Kruvasan kadar ım, çıtırlı değil, daha hamurlu ama bayağı güzel.
Daha hamurlu. Şimdi bende de e, üzümlü çörek var. Bu da diğeriyle hemen hemen aynı ama içinde bunun üzüm var ve şeker yok galiba bunda.
Kesin vardır ya.
Ne, evet, tadına bakacağım artık önce.
<laughs> Adı neydi? Adı?
Adı üzümlü çörek. <laughs> Hmm. Evet, diğerinden daha şekersiz.
Ama var yine de şeker değil mi?
Çok fazla yok. İçinde biraz şey var. Şerbet gibi bir şey var aslında. Yani sadece şekersiz bir şey değil. Var içinde biraz. Ama tadı çok güzel. Beğendim ben. Çok...
Ver ben de deneyeyim.
Önce ben bir bitireyim.
Tamam. Hatta tipi de şöyle gösterelim. Biraz yedikten sonra göstermiş olduk ama üstü şöyle.
Ne, yarısı gitmiş bir şekilde. <laughs>
Hmm. Hmm.
Ne?
Hmm. Bakın.
Kesinlikle üzümlü ekmekten farklı.
Hı hı.
Rosenbrötchen'den fa- farklı.
Ama böyle daha böyle milföy hamurlu gibi. Hmm.
Evet. <laughs> Bitirdi.
Bizim bu videoları
Diğerini beğenmedin, o zaman ben alayım diğerini.
Hayır, bizim bu videoları aç çekmememiz lazım. Yaklaşık e, dört euroya fiyat performans bence maksimum. Şimdi biraz yürüdük, biraz midemizde yer açıldı. Ne almaya gidiyoruz?
Şimdi Almanya deyince tabii aklımıza ilk sosisler geliyor.
Evet, currywurst almaya gidiyoruz.
Ach, er wird hier aufgenommen, auch gut.
Ja, gut. <laughs>
Zwei Retour. So, wo haben wir denn?
Şimdi yemek için uygun bir yer arıyor.
Evet, sakuralar açmış. Çok mutluyuz. Tam sakura sezonundayız. Sakuraların altına oturmaya gidiyoruz. Currywurst'u yemek için. Şu an bir anda çok mutlu oldum. Altona'daki pazardan currywurst yani sosis aldık. Şu an bu sosisin porsiyonuna üç euro verdik. Normalde bizim aldığımız dana etli ama tabii ki bunun, e, normal domuz etlisi de oluyor. Onun dışında zaten, e, Almanya deyince sosisin böyle yüz farklı çeşidi falan var. Mesela atıyoruz Frankfurt'takiler Frankfurter oluyor. Böyle tavaya atınca patlayanlardan. Bunlar, bu sosisler bir tık daha böyle yumuşak sosis. Onun dışında olayı, yani currywurst denen olayı sosunun üzerinde hem sosunun körili olması hem de zaten şimdi şöyle yakından iyice gösteririz. Üzerinde de böyle köri olması. Deneyeyim mi? Bence deneyeyim artık. Çok heyecanlıyım. Hmm.
Güzel mi?
Aa, bayağı iyi. Bir tane daha yiyeyim mi sana vermeden?
<laughs> Afiyet olsun.
Bayağı iyi. Ay, batıramadım. Bu sosu zaten. Üzerinde de köriler var. Sıcak sıcak bayağı iyi geldi. Beğendin mi?
Hmm. Bence de gayet güzel.
Bazen sosları çok ağır oluyor, onlardan değil.
Ama yine Berlin'dekini tercih ederim.
Almanya'da sokak lezzeti deyip de döneri es geçmek tabii ki de olmaz. Şimdi buranın en ünlü dönercisi Köz Urfa'ya geldik. Döner yiyeceğiz. Almanya'da döner mantığı, özellikle sokak döneri ise Türkiye'den bir tık daha farklı. Şimdi onu yerken gösterelim.
So, jetzt geht los. Bitte schön.
Döneri aldık geldik. Et döner aldık ve beş euro verdik. Neden çatal var onu da söyleyeyim. Burada dönerleri deli gibi dolduruyorlar. Birazcık böyle bizdeki patso mantığı. Önce böyle üstten birazını <laughs> yemeniz gerekiyor ki sonra kapatabilirsiniz. E, normalde sebze de koyabiliyorlar içine bu arada, Türkiye'den farklı olarak. Veya bazen üzerine peynir ekleyebiliyorlar. Biz şu an, e, sade salatalı Acı ezmeli olanını aldık. Hatta şöyle...
Onu deyince aklıma sadece Mustafa Gemüses geliyor.
Evet. Neyse Berlin'de onu da ayrıca gösteririz. Sadece şu an dönerin tadına bakıyorum.
Bu arada bu aldığın et değil mi?
Hmm. Hı hı.
Tavuk değil.
Tavuk, yani şey et döner, evet. Hmm. Güzel. Biraz acı sosunu alayım.
<laughs>
Hmm.
Acı mı gerçekten? <laughs>
Çok acı. Çok güzel ama
Gerçekten acı mıymış?
acı. Adama <laughs> şey dedik, acılı dedik, adam öldürmüş. Adam bizi Adanalı falan zannetti galiba. Bas abi acıyı deyince. Bu arada döneri çok güzel.
Ve hala alıyorsun şu an. <laughs> İnatla.
Evet, ya hoşuma gitti. Acı ama güzel bir acı, kötü bir acı değil, kalitesiz acı değil. En azından kaliteli acı koymuş.
Ben yemeyeceğim çünkü benim yemek istediğim şey bundan sonraki yer. Buranın en ünlü şeylerinden birine gidiyoruz şimdi. Bundan sonra tabii.
Evet. Bir bak bakalım. Böyle şey sonradan geliyor.
Oo.
Acı ama güzel değil mi? Bir de ısır istiyorsan. <laughs> Ne oldu? Bayağı acı değil mi? Ama güzel.
Biraz acıymış. Eti biraz az mı koymuş?
Evet, eti normale göre sanki biraz az koymuş. Normalde daha çok koyuyorlar.
Normalde Almanya'da bu böyle bir şey söz konusu bile değil. Almanya'da bayağı koyuyorlar yani.
Kaç verdin on üzerinden? beş euro olduğunu düşün. Yani fiyatı da göz önüne al.
Acısını on üzerinden dokuz buçuk verdim. Hatta ona bile yaklaşır.
Döner.
Döneri eh işte.
Yani bir Berlin değil ki diyorsun, Mustafa Gemüse olsun.
Mustafa Gemüse tamamen başka bir kul var.
Hmm.
Avrupa'da kokoreçin olmadığı tamamen şehir efsanesi. Çünkü şu an bir kokoreççinin önündeyiz. Hemen gösterelim size. Anatolian Street Food.
Buyurunuz kokoreç. Evet, <laughs> merakını giderdin mi?
Şimdi evet, biraz önce gösterdiğimiz yere girdim ve gerçekten sordum hani kokoreç gerçekten geliyor mu hani Türkiye'den veya gerçek orijinal kokoreç mi? Evet, birebir Türkiye'de yediğimiz orijinal kokoreç Bulgaristan'da yapılıp oradan geliyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Bu da küçük bir bilgi.
Merakını giderdi.
Ama yani sonuçta Almanya'da artık kokoreç diye bir şey var.
Şimdi kanala geldik. Balık ekmek yiyeceğiz. Zaten herhalde denize kıyısı olan her şehirde böyle bir ritüel vardır. İstanbul'da olduğu gibi. İstanbul'un balık ekmekleri de meşhurdur. Buranınki de Almanya'da en meşhur yerlerden birisi. Şimdi Brücke zehn'e geldik. Burası yani köprü on demek ve burada çok ünlü bir sokak lezzeti olan balık ekmekçi var ve oraya gidiyoruz. Holländer. Şimdi Fischbrötchen'ımızı aldık. Bu aslında Eminönü'nde yediğimiz balık ekmekten bir farkı yok aslında. Bu da aynı. Löp bir balık ve içinde soğan var ve ekmek. Ee, bu balık Kuzey Denizi'nden geliyor. Şimdi bunun tadına bakacağım.
Bak bakalım. Ben yemediğim için.
Asya balık yemediği için bu görev bana düştü. Çok güzel.
Güzel mi? Bizdeki balık ekmeğe mi benziyor? Ben hiç yemedim bilmiyorum ama.
Hmm, bu da aynı. Ben çok beğendim.
Beğendin mi?
Beğendim, güzel.
Kaç euro verdin?
üç seksen yani dört euro gibi bir şey verdim.
Tamam.
Bugün sana leş gibi kokacağım büyük olasılıkla bunu yedikten sonra.
Of, tam onu düşünüyordum. Çok üzülüyorum.
Hem balık hem soğan.
Hem soğan, çok üzülüyorum.
Evet, çok güzel.
Manzara çok güzel.
Bu arada Hamburg'u gerçekten çok beğendik.
Hamburg'u ben de çok beğendim. Ee, güneş çıkınca, daha doğrusu şu an yine güneş var ama hava ısınınca bir daha gelebiliriz. Son öğünümüzü aldık. Bunu bir e, Hint mekanından aldık. Adı Chicken Jalfrezi. Fiyatı beş euro. Böyle zaten kutuda alıyorsunuz. E, yürüyerek yemelik. Ne var içinde onu söyleyeyim. E, domates soslu tavuk var. Bir sürü bir sürü sebze var. Mesela bezelye görüyorum, e, kabak görüyorum. Onun dışında tabii ki Hint mutfağının <laughs> olmazsa olmazı köri sosu var. E, Almanya'da özellikle Hamburg civarında, Berlin'de de öyle, e, çok fazla Hint ve Vietnam restoranları var. Biz de bugün bir Hint e, restoranından denemek istedik. Vietnam'a zaten sürekli gidiyoruz. Şimdi bunun tadına bakacağım. Nasıl sence? Köri seviyorum ama çok çok köriliyse sevmiyorum. Bakalım bu nasıl?
Çok körili değil bence.
Hmm. Çok sos olduğu için köri dışında o kadar da köri tadı ağır basmıyor. Hı. Tabii ki bir de içinde e, bu Hintlerin ünlü pirinçlerinden var. Bayağı kalorili bir şey aslında ama tadını bayağı beğendim. Hmm.
Güzel ya. Yerim ben bunu.
<laughs> Yürüyerek gidelim o zaman hadi.
Evet, o zaman yürüyerek gidebiliriz. Zaten dediğimiz gibi tek bir yer kaldı. Ondan sonra hesapladık ki yirmi beş euroyu doldurmuş oluyoruz ki zaten biz de <laughs> tıka basa doyduğumuz için.
Evet, yani normal gezilerimizde de bu kadar harcıyoruz. Tamam, hani gittiğimiz güzel mekanlar oluyor ama zaten koronadan dolayı çok fazla bir mekana gidemediğimiz için şu an zaten yediklerimizin çoğu dışarıda oluyor ve take away oluyor veya bunun gibi sokak lezzetleri oluyor.
Hı hı. Bunlar oluyor aynen.
O yüzden bugün yediklerimizden çok memnun kaldık. Gayet güzeldi hepsi. Şimdi son yerimize geldik.
En sevdiğim. <laughs> Evet ya, ben çünkü normalde böyle ıvır zıvır ne varsa seviyorum.
Asya'nın gerçekten en sevdiği yer.
Bayağı mutluyum şu an. Gel gösterelim.
Hadi. Ve burası.
Bubble tea'ci. Tam bir masterpiece değil mi? Gerçekten tam bir, e, sanat eseri değil mi?
Güzel gözüküyor.
Ya da ben mi çok seviyorum?
Evet.
Gerçekten çok seviyorum ya. Artık, e, maskemi çıkartıp bence bunu anlatabilirim sence?
Evet.
Bir yandan da açmaya çalışayım. E, bu buraların böyle, daha doğrusu buraların değil de Asya'nın çok ünlü çaylarından bubble tea, yani baloncuklu çay, yani, e, inci çayı. Aslında tam çevirisi inci çayı. İçinde böyle, e, tapioca taneleri var. Şöyle küçük görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle yaparsam belki dibini daha rahat görürsünüz. E, şey gibi düşünün. Böyle bunlar nişastadan yapılan taneler ve bunu böyle içerken pipetle ağzınıza çekiyorsunuz. Daha sonra da zaten bunlar böyle bu taneler, e, ağzınızda dağılıyor.
Hatta pipeti de çok kalın ve bu ta aynen bu tanecikleri alabildin diye.
O yüzden pipeti çok kalın. Şeyler geçsin diye.
Onu öyle açmıyoruz galiba. Şöyle batırıyorsun direkt.
Oradan batırıyor muyuz? Bir deneyeyim, şu an heyecanlandım. Evet bak bayağı kalın.
Aynen.
Ee, bayağı aslında şekerli. Çünkü içinde, e, kahverengi şekerin böyle damıtılmış hali gibi bir şey var. Oldu şu an. Bayağı heyecanlandım çünkü çok seviyorum.
Aa, dişlerini görebiliyorum burada.
Hmm. Hı hı. Hmm.
Güzel mi?
Çok iyi çünkü çay, şeker ve tapioca tam yerinde. Hı. Doğru, sana da <laughs> vermem lazım değil mi?
Değil mi? Sanki ben de içsem.
Bir bak bakalım.
Bu arada ben hayatımda ilk defa bubble tea içiyorum.
Evet doğru. O tanelerin geldiğine emin ol.
Hmm.
Nasıl?
Çok güzel bir his o taneleri yemek.
Evet. Sevdin mi?
Sevdim galiba ben ya.
Hı, fiyatını da söyleyelim bu arada unutmadan. E, dört yetmiş verdik. Böylece sen çayını içerken biz de <laughs> videoyu tamamlamış olduk. Alabilir miyim artık? Videoyu da kapatalım.
Çok güzel ben.
Alabilir miyim? Soğuk soğuk güzel geldi değil mi? Alabilir miyim? <laughs> Ya alabilir miyim?
Evet, size Hamburg'un sokak lezzetlerini göstermeye geldik. Daha doğrusu Hamburg'da sokakta yirmi beş euroya neler yiyebilirsiniz onu göstermeye çalıştık.
Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı ve zile basmayı unutmayın.
Zile basmayı unutmayın.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Herkese iyi haftalar.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.